Yıllardır bölgede dağcılık yapıyorum. Amatör dağcılık yapıyorum. E, tabii dağcılık olunca da fotoğrafçılık da kendiliğinden gelişiyor. Bu muhteşem bir duygu. Benim için büyük bir aşktır. E, daha önce bu bölgede keklik, ayı, e, şamoa, dağ keçisi, ayı, neredeyse bütün hayvan, hayvanları görüntüledim. Ama benim yüreğimdeki hep yakından bir vaşağı görüntülemekti. <laughs> Onu da başardım ve mutluyum. Tabii ki onu karşılaştığımızda inanılmaz derecede heyecanlandım. Ee, daha sonra hayvan bize oturarak poz vermeye başladı. Ee, ben de biraz yaklaştım. Güzel bir görüntü oldu yani. Lütfen bütün herkesten ricamız tetiğe değil deklanşöre basalım. Dünyanın en güzel duygusu budur. Tabii ki yıllardır bu coğrafyada e, bu hayvanların korunması için mücadele de verdik. E, bütün insanlardan, bütün dostlardan ricam hepimiz beraber koruyalım. Bu doğanın zenginliğidir onlar. İlimiz bölgenin hayvan popülasyonu olarak en zengin bölgesidir.
Ee, tabii ki bölgeyi zirvelerden izlemek muhteşem bir duygu. Yıllardır elimizden geldiği kadar e, bu coğrafyayı, bu zenginliği korumaya çalışıyoruz. Bu zenginlik hepimizin zenginliği. E, bu doğa olmadan bir insanın mutlu olacağına asla inanmıyorum. E, hep beraber koruyalım. Bu doğayı yarınlara, çocuklarımıza bırakalım.